Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlerle Minecraft'ta Hourglass tatlı e, video çekiyoruz arkadaşlar ve Volkan <laughs> garip garip hareketler yapıyor, o yüzden erken başlattım videoyu. Çok değişiksin. Selam kanka. Selam kanka deyince kafa oynatıyor arkadaşlar. Selam kanka. Selam kanka. Neyse kanka selam. Kanka başlayabilirsin. Abi Volkan hala kafa oynatıyor. <laughs> Chestler düşüyor, Volkan kafa oynatıyor. <laughs> Volkan yetmez mi? Adam chest toplamıyor ya. Bana kafa oynatacağım diye. Abi üç tane chest'i ben açmalıyım. Hepsi benim olmalı derken Family Ghost sulandı ve Ender Pearl'ü aldım. Var ya, bence arkadaşlar bunu oynarken kürekleri birleştirmenizi hiç tavsiye etmiyorum.
Niye? Ben birleştiriyorum.
Kanka birleştirmeyi hiç tavsiye etmiyorum o zaman.
Niye?
Abi daha az oluyor. Burst.
Yok.
Mesela iki kürekle o ateş direnci yalarım. Aa, bir dakika var. Ben kanka bana bak, lavda yüzüyorum. Kanka neredesin ya? Abi elli sekiz saniye var, sana göstermem lazım.
Ben de abla izlerim. Yay.
Lavdayım. Hayır. Chest saklambaç mı oynuyorsun benimle? İki tane golden apple'ım var.
Ha gördüm seni, gördüm.
Kanka bak, bana hala bakmaya devam et. Evet. Aa, neredeyim? otuz, otuz beş saniye var ya.
Ateş direnci elli saniye varmış daha. Yay. Ah. Ah, yay.
<laughs>
Duş alıyorum. Hadi en tepesine çıkalım. Aa, en tepesine çıktım. Oha.
Abi Gapple'la kafalarına kafalarına vuruyorum.
Abi ben burada birinci olurum. Vallahi birinci olurum. Buraya öyle bir blok düşerse. Hayır, hayır ya, düştüm.
Öldün mü?
Tabii ki de hayır.
Tabii ki de hayır, ben proyum. <laughs>
Blok bizim iş. Falan filan. Tabii ki şaka.
Oh, oh yeah. Abi lavda banyo her zaman keyifli olmuyor ama kanka. Abi niye koruma bir pantolon çıkmadı hep? Hasar koruma.
Ölüyorum.
Öldün mü? Proluk bizim işimizden sonra bu. Ah, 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 ah. Abi üç örümcek tek gelsin. Üçünü de Gapple'la alırım lan.
Ya Onur bak şimdi ayıp ediyorsun yani. Ben burada sana eğer pro olmazsan nasıl öleceğini gösterdim.
Abi. Hayır, ölmeyeceğim.
Pro olmadığın için öleceksin şimdi.
Hayır.
Nasıl ölüneceğini göster.
Ölmeyeceğim lanet olası.
Öl. Öl. Öleceksin. Seni pislik öleceksin.
Hayır. Hayır.
Ben de sen gibi öldüm var ya. Kumların arasında kaldım.
Ah, ölmedim ben.
Oo, Katniss çekiyor sana iskeleton.
Ah, ölmeyeceğim. Hayır, öldüm.
F P S de.
Ölmedim. Ah, öldüm lan.
Abi çok güzel öldü yalnız ya.
Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videoya başladık. Bu Flamigos yani Volkan. Skinny Steve sadece ve coştu Volkan. Tekrardan erken başlatmak istedim. Şunun yaptığı şeylere bakın. Abi ya. Selam kanka diyeceğim. Kafasını oynatacak bakın. Devam edebilirsin. Bölmüş gibi olmayalım. Devam edebilirsin. Al işte. Volkan. <laughs> Arkadaşlar Volkan'dan şüphe etmeye başladım ve Volkan Steve Reis. Aha düzeldi. Steve Reis düzeldi. <laughs> Çok eğlenceliydi değil mi Volkan?
Aynen.
Ne kadar fazla zevk duydun.
Çok az.
Hayır, hayır, hayır. Volkan. Volkan ne yapıyorsun Volkan? Volkan.
Hey. Öyle.
Hayır ya Volkan, neden onu benden önce kaptın? Çünkü benden önce açtın chest. Volkan chestleri benden önce açıp sonra kapıp bana artist yapmana gerek yok, tamam mı?
Yapmayacağım.
Hoppa. Benden önce açarsın böyle ama ben alırım sonra. Hop hop. Aman abi. Çok güzel bir yere sıkışmıştım az önce ama kurtuldum. Çat.
Bak göreceksin. Bunu da birinci olacağım.
Kanka yavaş.
Kanka gel. Ee, senin ayağına
Yok kanka koy.
bak şu chest'e koyayım diyeceğim de üstüne blok var. Beni takip et.
Evet kanka, bu takım oyunu bunu gerektirir.
Hah gel kanka.
Kanka ben sana geçen partta item vermiştim değil mi?
Al, al çabuk al.
Geçen partta item vermiştim değil mi?
Aynen.
Yoksa görmediler mi acaba?
Ateş direncim var. Yay.
Ay kanka banyo yapmalısın.
Yapıyorum zaten. Çok.
Arada ben bakacağım ateş direncim var mı diye.
Yani bence bu oyunda en önemli şeylerden biri ateş direnci ve rejen iksiri. Bence.
Ben çete. Evet, çoğu kişi öyledir.
Bence örümcekler bırakın beni.
Ama bence ateş direnci zevk için.
<laughs> Sağ orada kaldım.
Yok, küreğim olmadığını kim söyledi? Şimdi ben gidip bir chest açacağım, tamam mı? Siz burada bekleyin izleyiciler.
Ya örümceğe bak ya. Örümcekler mi?
Ateş direnç işte bu be. on beş saniyelik ateş direncim var, şimdi öleceğim.
Of abi. Hayır oraya düşürme lütfen beni oraya.
on. Yapma gözünü seveyim, ölmek istemiyorum. Kim ölüyor? Sen misin?
Hayır ölmüyorum ben. Daha var.
Ben öleceğim. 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 Ölebilirim. Ölmeyeceğim. Yaşasın. Gebermeyeceğim. Ya kaşınmayın, kaşınmayın gençler, kaşınmayın. Kaşıyım mı sizi? Al canım. Abi kürek kastım ya, birleştireceğim. Evet, birleştirmenizi tavsiye etmiyorum ama yani böyle fazla kürek, küreğiniz olunca da fark etmez yani. Az olunca birleştirmeyin çünkü
Of oyun çöktü benim.
<laughs> kafa benim de çöküyor. Ama videoda fark edilmiyor. Mesela ben o
T N T patlıyor ya, onda çok şey oldu.
of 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 havai fişek neden patlıyor ben onu çözemedim.
Aynen ya, ne gerek var şimdi?
Kanka kasması için var ya. <laughs> Bilerek mi yapıyorlar acaba? Niye böyle şeyler yapıyor?
Var ya bu şey e, Minecraft'ta e, F P S için ayarlarım ayarlı değilken ben bunu oynayamazdım oyunu.
Aynen.
Aha. Şimdi
Girmezdi yani benim için. Ah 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 ah. Oh, oh my god. Oh, oh abi.
altın elma çık.
Abi bunları bitirmek istiyorum. Bitirmek istiyorum. Bitir, bit, bit. Gelin lan. Golden Apple'ım yok. Benim kendim yeterim. Yenilenme iksirlerim yeter. Buraya gel. Sen kimsin? Buraya gel dostum. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Evet, ölürsün böyle. Goodbye. Birisini öldürdüm. Ah.
Abi hiçbir iksirim yok, lanet girsin.
Ah. Of, benim bir sürü iksirim var. Kanka lavda yüzeceğim şimdi.
Ah keşke ben de. Hayır. Diri diri yanıyorum. Hayır. Rahat bırakın beni. Şimdi Wither geldi. Reis geldi işte. Reis beni rahat bırak. Lütfen. Lütfen.
İşte bu. Aman abi gaza gelirim böyle. G.
Abi Ender Pearl attığım için öldüm var ya.
G G. Kanka neden attın?
Kurtulmak için. Ama Wither bana kafasını fırlatınca.
Dü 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 dü. İşte aman abi ya. Proluk bunu gerektirir. Neyse arkadaşlar, çok gaza geldim. Sizler için bir part daha çekeceğim. Üçüncü part daha görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü partla herkese merhaba ve gene aynı kişi. <laughs> Gene aynı kişi. Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın, sadece Volkan zevk olsun diye yapıyorum. Bakın şimdi. Selam kanka. O Volkan arkadan da sana şey yapıyorlar. Baksana panda. <laughs> Kaçıyor panda senden. <laughs> Kaçıyor.
<laughs>
<laughs> Volkan. Kaç. Kaçtı panda. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ee, videonun arkasına müzik açayım mı, güzel olur mu sizce?
Ben,
Volkan sence açayım mı?
bence aç. Güzel oluyor yani.
Bence de. Ve istediğiniz müzikleri söyleyebilirsiniz yani. Fark etmez.
Şey, e, müzik açılmayınca böyle çok ezikmiş gibi duruyor sanki videoya.
Abi ama müzikte böyle çok sesini bastırıyormuş gibi oluyor mu sen?
Böyle ses çok az olursa bence iyi oluyor yani.
Peki bilgisayardan mı açmam lazım gelmesi için?
Hiç fikrim yok onda.
Galiba bilgisayardan açmam lazım.
Ben o işlerde cahilimdir evlat.
Ha, abi oyunun sesi gelirse büyük ihtimal müziğin sesi de gelir. Ya böyle telefon.
Ama galiba san, sanırsam şey aynen bilgisayardandır ya.
Çünkü senin sesin falan da bilgisayardan geliyor ya. Bence o da o mantıklı olabilir. Böyle düşünsenize müziği açıyoruz. Sonra
Şey e, müzik olmayınca böyle bilgisayarın adı neydi? Pervanesi vardı ya, adını unuttum.
e, arkadaşlar bir de şöyle mesela benim coşacağım bir müzik var. At kendini diskolara diye bir müzik var. Onu açarım bir dahaki videoyu ve ben coşarım yani o videoya, gaza gelirim. Ben gaza gelmiş olurum.
Yorumlarda belirti, belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Ee, nasıl müzik açıldığını. Dediğimiz gibi mi açılıyor?
Ya deneriz de biz e, şey. Siz de gene şey yazarsanız yani hangi müzikleri istiyorsunuz ya da evet ya da hayır diye.
Yani.
Zaten genelde biz videoları Volkan'la çekiyoruz. Ya Volkan bana yardım ediyor. Sağ olsun. At kendini disco. Flamigos üstündeyim. Sen benim altımdasın. Ne düşünüyorsun? Allah.
Ee, her an üstüne çıkabiliyorum.
Oha. <laughs> Abi bu, bu kadar açık belirtme düşüncelerini lütfen. <laughs> Kısa ve özdü bence. Hop.
Aman abi.
Örümcekler tek yiyor ya. O iyi.
Oo, bir, bir buçuk kalp. Yanımda T N T patladı ve ben
Ender Pearl'le Ender Pearl'den başka çıkan bir şey yok bana ya.
bana kürekle Ender Pearl çıktı ve zırhım tüy düşüşü var bir tek.
Hay havai fişeğini.
Dört tane Ender Pearl'üm var kanka.
Aynen benim de.
Ender Pearl'de coştuk yani, Big Apple çıkmadı. Ah.
Çalışmıyor ya.
Ah, ah, hayır. Tüy düşüşü şeyim var, bir de e, kaskım var kanka, boyalı.
Ölmeyeceğim, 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 dayanmalıyım. Şu an F P S'im kaçtır kim bilir.
Abi çok güzel. Yani ölmeyeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ölmeyeceğim. Oh, oh my god. Kas. Kas oyun kas.
Şu an F P S'im on iki. Oha.
Abi videoda o kadar şey çıkmasa da herhalde. Oynarken dehşet şey oluyor ya. Acı, yani videoda çıkmadığını da bilmiyorum. Abi. Hayır. Hayır. Öldüm. Öldüm. Geçmiş olsun. Abi geçmiş olsun.
Beni izlesene cam kenarında. Ben ne
Kanka. Hayır yani şimdi kanka bunu bir açıklasana yani. Her zaman kazanabilir miyim yani? Bunu bir söyle. Yapabilirsin. Öldün. <laughs> Geçmiş olsun.
Za X'de.
Oha, Ender Pearl attı.
Ya. Ama burada biz proyuz.
Hadi Volkan.
Yapabilirim ben bunu.
Volkan yapamayacaksın. Volkan sana güven.
Ben proyum, ben proyum.
Volkan üstüne sıçıyor.
Ben o kadar proyum ki herkes benden.
Kanka üçe tek dalıyorlar sana.
Oha, oha. Allahu Akbar.
Kanka arkanda örümcek var. <gasps>
Yaşayacağım. Yaşayacağım, birinci olacağım.
Saldır. Volkan. Volkan.
Abi oyun kasıyor, vuramıyorum ki.
Volkan dibindeki adama vuramadı. Volkan öldü. <laughs> Volkan.
Yeneceğim lan, yeneceğim. Hissedebiliyorum, yeneceğim. <laughs>
Volkan adam. Volkan.
Adamı öldüreceğim.
Öleceksin kaç. <laughs>
Yendim sandım bir an. Havai fişekler patladı. Lan örümcek yürü git.
Elindeki itemler gidince yenmiş olursun. Abi yapılın var mı?
Hiç.
Benim de yoktu o yüzden.
Ben gapple arıyorum işte.
Bence artık chest açma, adamlara saldır.
Ölmek istemiyorum.
Kanka ölmemelisin zaten.
Geber.
Hayır.
T N T. Aa! Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım.
<laughs> Volkan.
Hadi benim peşimi bıraksana lan örümcek.
Volkan örümceğe bir kere vurursan ölür.
Ama bu kasmada na G G G.
Oh, işte bu. Aman abi.
Kanka G G ünlem yazmış. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Ya oğlum.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Volkan'ı da buradan gönülden tebrik ediyoruz. Ve bye bye.